Selam arkadaşlar. Su dolu. Sunak kazan kadar olan sunağın bayağı büyük bir tane kazan. Düşün, o kadar büyük bir tane kazan kadar olan sunağın başındayım. Bundan 2-3 gün önce izlemişsinizdir herhalde videoyu. Buraları güzelce bir keşfettik ve en can alıcı nokta burasıydı. Ben de dedim buradan başlayayım. Ama bir yerde daha vardı. Suyun aktığı yerde, orada da şüpheli yerler var olabilir. Buradaki daha keşfedilmemiş gibi. Ben diyorum, ümit ediyorum içinde belki bilmiyorum ama %10 ihtimal bir şeyler olabilir. O kadar düşük ihtimal. Ama ondan sonra videoyu izlemişseniz şurada bir tane daha var olması gerek. Onu sonra izlerken gördüm. Orada drone ile şey derken, görüntü alırken söylemişim ama kafamdan gitmiş, unutmuşum orada bir tane daha olması lazım. Onda da su görünüyordu. Oraya da gideceğim. Ama önce dedim buradan bir başlayayım. Şöyle bir tane pet şişeyi yarıdan böldüm. Suyunu boşaltmayı planlayayım. Biraz derindi. Bayağı da bir cüssesi var. Herhalde bir 100-200 litre su var bunun içinde. İnşallah boşalır diye düşünüyorum. Ne diyelim arkadaşlar? Şurada bir tane like butonu var. Bu ayağım benim. Ayağım değil. Ayağımın altında şurada bir yerde bir tane beğeni butonu var. O beğeni butonuna bir tık basalım ve maceraya devam edelim. Hadi bakalım. Şimdi ben diyorum şöyle bir bunu sokayım. Bu su geçirmez sözde. Eğer sinyal varsa ona göre arama yapalım. Bak. Tam derinliğe bak, şu kadar. Aşağı yukarı bayağı da bir metre 20 santim bir çapı var. Tam şurada. Şurada bir yerde bir sinyal var. Hak görüyorsun. Aşağı yukarı 30-40 santimde bir derinlik var. Boşaltacağız. Ben dedim belki boşaltmaya gerek kalmaz. Ama kaldı. Hadi başlayalım. Taram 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 taram.
Suyun yeşilliğine bakın ya. <laughs> Yemyeşil olmuş. Dura dura. Şimdi bu yaz sıcağında buradaki su tükenmezse demek ki hiç daha tükenmemiş. Bayağı bir boşalt olacak. Ha birisi bir çöp atmış da olabilir. Belki sinyal onadır. Belli de değil ama işte. Niyetine girdik artık. Boşaltacağız. Tanam, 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 tanam. Tanam, tanam. Şöyle bir bakacağım ne kadar kalmış diye. Bu aşağı yukarı gömülü hadi. Şurada bir yerdeydi sinyal. Bak az kalmış ya. Şöyle bir 10-12 santim falan kalmış. Altı zaten bir yumuşak şey var. Artık bakın yaprak maprak dolmuş içine. Azıcık daha boşaltayım. Belki alabilirsem. Alma imkan varsa alacağım. Derinleşti artık, derinleşti.
Ve mutlu son. Huh. İşte bu. Ayaklarım koptu be. Ayaklarım koptu. Boşaldı. Şimdi şöyle ortalık yerde bir sinyal vardı. Onu bir bakalım bakalım neredeymiş. Aha. Aha. Aha da dostum. Aha da böyle bir şey. Sarı bir şey var burada. Allah. Vay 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 vay, şu küp. Küpü görüyoruz. Vay anam vay. Vay anam vay. O ne güzellik ya. Ha? Vay anam. Çok güzel. Şunun büyüklüğünü görüyoruz mu? Yani bu sikke değil. Başka bir amaçla kullanılmış bir şey. Bereket için falan kullanılmış olabilir. Görüyorsunuz küp var, üzüm var. Yani çok büyük ihtimal şarap küpü gibi duruyor. Bir şarap. Belki de gerçekten de buraları şarap marap yapıyorlardı. Bilmiyorum. Bunu da bereket olsun diye içinde tutuyorlardı. Olabilir mi? Olabilir. Allah olabilir. Şarap yapıyor olabilirler ve bereket için bunu içinde tutuyor olabilirler. <clears throat> Şunu altın tutuyorlar içinde. Aynen öyle. Başka sinyal yok. Güzel. Şimdi bir tane daha vardı şurada. Oraya da bir gidelim. Belki bir tane daha vardır böyle bir şey. Hadi bir görelim.
Çok muazzam güzelmiş ya, derin. Şurada bir yerde olması lazım. En azından drone'da öyle görünüyordu. Bakalım nereden ineceğiz. Taram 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 taram. Taram. Burada değil. O oradaydı. Öyle yukarıda, şuralarda bir yerde olması lazım. Şuralarda dedik, evet. Aynen şurada. Bu güzel. Bunda az su var. Güzel. Çok güzel. Suyu az. Gideri bu tarafa doğru. <clears throat> Buralarda başka bir şeyler var mı? Yok mu? Başka yok. Zaten yukarıdan da sadece bu görünüyor. Tamam. Bakalım. 2 dakika nefes alalım. Ver bakalım. Şimdi. Daha sinyal kesilmeden sinyal var. Tam ortada. Tam ortada bir sinyal. Güzel. Bunu boşaltacağız mı? Biraz boşaltayım. Çabuk olacak gibi duruyor.
Bayağı bir boşaldı. Tam çamurun içine batırmam lazım. Yeni. Bak. Bak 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 bak. Yine aynısından ha. Tahminler doğru çıktı. Vay be. Güzel parça. Güzel parçalar daha doğrusu. Öyle diyelim. Güzel parçalar. Şimdi burayı da boşalttığımıza göre başka suyla yoktu. İleride gideceğim. Oralara makine tutacağım. Makineyle bakalım. Bir şeyler yakalayabileceğiz mi, yakalamayacağız mı bir görelim. Hadi bakalım. Tamam tamam. Tamam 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 tamam. Şurada koltuk orada. Güzel. Şimdi sunak burada bir yerdeydi. Aynen öyle. Benim asıl aramak istediğim yer şöyle aşağısıydı. En çok şüpheli dedim belki sunaktan aşağı bir şeyler akmışlar mı, akıtmışlar mı diye şüpheleniyordum ama şimdi diğer yerlerde nasıl bulduk? Suyun içinde bulduk. Yani sunağın içinde bulduk ve şöyle şarap emblemi olan bir tane bir madalyon mudur artık nedir, ona benzer bir şey. Sarı rengine bakarak altın diye tahmin ediyorum. Şimdi buradakiler da su yok. O yüzden belki de daha önceden alınmış olabilir. Birisi geçmişse eğer, görmüşse almış olabilir.
diye düşünüyorum. Yine de bir makineyle kontrol edeceğiz. Şöyle aşağıları da kontrol edeceğim. Ama sunak şüpheli. Bir çıkalım. Makine açılı. Bir kontrol edelim. Bakalım neredeydi o sunak? Ah bak buradaydı. Tam burada. Ve burada bir tane daha vardı. Şimdi. Bunda tortu var. Bir şey yok. Zaten boşlar ya. Zaten boşaltılmış. Bunda hala var mı acaba? <laughs> Hiç beklemezdim sinyal. Hiç sinyal beklemediğim bir şeydi ya. Allah Allah. Neyse burada yerde bir şeyler vardır diye levye mevye aldım. Çapa mapa kazmak için. Dur bakalım tam nerede? Vay anasını arkadaş. Ya burada bayağı bir şarap dövmüşler. Ben size söyleyeyim, bayağı bir şarap olayı olmuş. Bak başka yok. Sadece bu. Ve şansa kimse geçmemiş. Belki geçtiyse bile. Bak ben de buradan geçtim. Mesela hiçbir o şeyi kaldırmadım. Kaldırsaymışım daha geçen hafta bulacakmışım. Geçen gün. Daha doğrusu. Vay be. İlginç. Kaç tane oldu? 3 tane oldu elimizde. Nereye koymuştum? Onları şuraya koymuştum. Hey yavrum hey. Vay be. Hah. Bunu işte beklemezdim. Güzel. Çok güzel. Ya altları da kontrol edeceğim. Burada bir yerde bir tane daha vardı. Ha şurada, şurada, tam şurada. Tam bu kayanın üzerinde bir tane sunak daha vardı. Oraya da gideceğim. Belki orada da hala var. İşte bu be. Huh. Bazen de yürüyor adam. Taram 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 hoppa. Oğlum levye sana gerek kalmadı, gördün mü? Bugün de dinlen. En çok sen çalışıyorsun normalde. Bak ses medas kalmadı. Parazit mi yaptı? Vurdum anlayınca. O yüzden herhalde parazit yaptı. Bak şimdi ses yok.
Tamam. Bunda zaten yok. Güzel. Şimdi gideceğiz diğerine. Bakalım. Orada bir şeyler var mı? Tanım, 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 nanam, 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 nanam. Tanam, tanım. Durunca yapayım. Aslında şuralara bir baksam ya, gizli kasacık masacık yok mu acaba? Bak şimdi şurası. Parazit yapıyor ya. Aynı yerden tekrar tekrar sinyali almadım. Demek ki sinyal yok. Bazen böyle parazitlenme yapabiliyorlar. Oğlum. Şu canavar kafasını görüyoruz mu? Ne kadar güzel. Belki dedim bir şeyler. Atlar buradan ama bir şey atlayacağı benzemiyor. Bir yerde burada. Burada yok ya böyle gizli kasalar masalar. Denk gelmeyecek galiba. Bu bölgede bu iş yok. Şimdi o sunağa dedik. Kaptırdık kendimizi burayı. Gitmedim. Demin susmazdı, şimdi <laughs> ses yok. O yüzden dedim bir kontrol edeyim. Bunda burada yok. Zaten az çok belli oluyor. Bak diğer siyah torku yok burada. Burasını ayıtlamışlar. Belki de burada buldular ya. Ama diğerlerine gitmemiş. Enteresan. Diğerlerine gideymiş bu adam. Diğerlerini de alacakmış. Şimdi bu alt tarafa ineceğim. Şurası bu kaya. Şuradaki şöyle bakın yarıdan kesik. Yani yuvarlak değil. Şurada kesik ve küçük merdivencikler var gibi. Orasını bir merak ettim. Belki bir kasacık bir şeyler, gizli bir şeyler vardır. Oraya da bir gidelim. Valla güzel. Hediyelerimizi aldık bugün. Bizim arkadaş da bu tarafa doğru bakıyor ama bakalım. Oraya da bir gün geliriz.
<clears throat> Oba, oba. İşte. Uf, tam altındayım. Ha bak. İşte merak ettiğim yer burasıydı. Sunak tam şunun üzerinde. Buradan buraya akay. Dur bakalım bir yaktığı yerde bir kontrol edelim. Ha bak burada camlar var. Gelmiş gelmiş birisi gelmiş buraya. Cam falan filan. Hı hı. Ama çok güzel. Şimdi merak ettiğim yer opa. Şurasıydı. Aynen öyle, bak nasıl. Tam buradan kesik. Ama bir şey yok. Uf, dağlara bak, dağlara, bu alttan gerçekten çok büyükler ya. Bayağı büyük görünüyorlar. Ne diyelim? Akşam oluyor artık. Yavaş yavaş. Şöyle kapatayım. Bugünkü bulduklarımızı şöyle bir dizelim. Ha, şöyle. Bakın burada. Burada da bir şey varmış illaki. Çünkü insan yapımı bir şey var burada. Şöyle arkadaşlar, bugünkü bulduklarımız şarap küpü gibi duruyorlar. Çünkü yanında üzüm de var ve şarap küpleri böyle altları şey olamış, toplu olamış. Benim tahminimce şarap küpü. Böyle güzelliklerle bugünkü videoyu da kapatalım yavaş yavaş. Ne diyeceğim? Şurada bir tane beğeni butonu var. Onu basmadan geçmeyelim. Biliyorum, tekrar tekrar söylüyorum. Kusuruma bakmayın ama bazı insanlar için burasını öneriyorum basmalarını. Çünkü bastıkları zaman bir sonraki video karşılarına çıkma ihtimali yükseliyor. O yüzden tabii ki beğenen kişiler tarafından beğen butonuna basılmasını rica ediyorum. Bir sonraki macerada görüşürüz. Hoşça kalın.